Kimle yazışıyorsun sen?
Oyun oynuyorum.
Ha, peki. Oyun oynuyormuş. Önüne dön.
Ey Yavuz Bey, nasıl buldunuz yeni ulaşım aracınızı? Müthiş bir alet değil mi? Yüzyılın icadı diyorlar onun için.
Yüzyılın icadı.
Hı hı.
Allah Allah. Yemişim ben öyle yüzyılı. Koca yüzyıl başka icat edecek bir şey bulamamışlar mı? Ayrıca sizin bana vereceğiniz araca hiç gerek kalmadı İdil Hanım. Bundan sonra ben kendi aracımı kullanacağım.
Siz bilirsiniz.
Engin yürü gidip şu çomarı öttürelim.
Baş üstüne.
Ayrıca ilk kanı siz akıttınız İdil Hanım. Savaş baltası gömüldüğü yerden çıktı. Bundan sonra hakikaten çok acayip şeyler olabilir.
Yavuz Bey, sizin bıyığınız biraz yamuk mu?
Ne?
Ne bileyim, ufuk çizgisine göre biraz suyu kaçık gibi görünüyor sanki.
Ufuk çizgisi.
Ben bu bıyıkları her sabah cetvelle düzeltiyorum hanımefendi.
Belli oluyor. Arada gönye kullanmakta da fayda var ha.
Niye gülüyorsun? Ha? Ne gülüyorsun ha? Ne gülüyorsun? Ne gülüyorsun?
Yok başkomiserim.
Yürü Engin yürü.
Ya yine mi gidiyorsunuz? Ben ne yapacağım?
Ya biraz daha dayan kızım. Öğleden sonra gidip yazdıracağız seni okula. Ondan sonra sen sağ ben selamet.
Ondan sonra sen sağ ben selamet. Yok öyle değil. Ondan sonra sen sağ ben selamet. Abo.
Ha? Nihayet geldiniz.
Nihayet geldiğiniz. Hayret sen bir yere kaçmamışsın kız.
Ben hiçbir yere kaçmadım ama bütün gün burada sıkıntıdan patladım. Birazdan tüm keçilerimi kaçıracaktım yani.
Tüm keçilerimi kaçıracaktım. Sen nereden öğrendin bunu Çiğ?
İdil Hanım'dan öğrendim. Şu senin baban yüzünden yakında keçileri kaçıracağım dedi de az önce.
Allah Allah.